Arkadaşlar bu videomda çok çok kolay yapımı, dediğim gibi kolay bir tığ işi örgü modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Modelimi istediğiniz her türlü tığ işi örgünüze de rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlarım da bu modeli rahatlıkla yapabilirler arkadaşlar. Ben sizlere modeli şöyle simli bir şal ipiyle anlatmaya çalışacağım. Ve her zaman kullandığım tığımı kullanacağım. O da 2 numara 1,75 milim. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelim dediğim gibi tığ işi bir örgü modeli olduğu için arkadaşlar yine belli bir miktar zincir çekmemiz gerekecek. Zincirlerimi ben hazırlarken küçük de bir hatırlatma geçmek istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif yaparsanız paylaşmış olduğum modellerden haberdar olursunuz. Videolarıma yorum ve beğeni yaparak da kanalımın ilerlemesi için bana destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben küçük bir miktar üzerinden anlatım yapacağım. O yüzden şöyle bakayım, bu kadar zincir benim için yeterli. Şimdi arkadaşlar ileri doğru geliyorum. Şöyle 3. zincirimden bir tane sık iğne yapıyorum. Tığım ipimi aldım. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime giriyorum. Buradan bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincire bir tane trabzan daha yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir tane trabzan. Bir tane zincir ve şimdi tekrar bir tane daha aynı zincire trabzan yapıyorum. Şimdi ise zincir çekmeden bir tane daha trabzan yapıyorum. Yani kenarlarda şöyle iki tane yan yana trabzan yaptık. Ortada ise zincir, trabzan, zincir, trabzan ve tekrar zincir çektik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın kenarda iki tane yan yana şu şekilde ve ondan sonra iki tane yan yana zincir, trabzan, zincir, trabzan, zincir ve yine iki tane trabzan. Şimdi bu trabzanlarımı gidiyorum dördüncü zincirime sabitliyorum. Tekrar tığımı ipimi aldım. Yine dördüncü zincire gidiyorum. Bir trabzan yaptım. İki tane yaptım. Zincir çekiyorum. Aynı zincire bir tane daha. Bir tane zincir. Bir tane trabzan daha. Tekrar bir tane zincir, bir trabzan daha ve şimdi zincirsiz trabzan yapıyorum.
Ve trabzanımı yine şöyle dördüncü zincirime sabitliyorum. İlk modelimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Kaç model yapmak istiyorsanız ona göre bu şekilde modelleri kuracaksınız ve sonra devam edeceğiz. Ben şimdi iki tane daha yan yana kurayım arkadaşlar. Ondan sonra diğer sırada devam edelim. Çünkü dediğim gibi küçük bir parça üzerinden anlatım yapacağım. Dediğim gibi ben iki tane daha şu şekilde model kurdum. 4 tane model üzerinden anlatım yapmaya çalışacağım. Yine trabzanlarımı sabitledim. Şöyle geri dönüyorum. Bir tane zincir zaten çekmiştim. 4 tane zincir çekiyorum arkadaşlar toplamda. Ve bu yaptığım sık iğnenin tepesine giriyorum. Bir tane şöyle üçlü trabzan yapıyorum. Burada 3 tane zincir çekiyorum ve tam şurada ortada kalan bir tane zincirim var modelin ortasında. O boşluğa girdim, bir tane sık iğne yaptım. 3 tane zincir çektim. Tekrar aynı yere sık iğne yaptım. Bir küçük kirpik oluşturdum. 3 tane zincir çektim. Ve şimdi burada yine bakın trabzanları sabitlediğimiz bir tane sık iğnemiz var. Sık iğneye giriyorum. Bir tane yine üçlü trabzan. Arada 2 zincir. Tekrar bir tane daha üçlü trabzan. 3 tane zincir. Tekrar modeli ortalıyorum. Tam ortada çekmiş olduğum bir tane zincirim var. Yanlarda da birer tane zincir çekmiştik. Tam ortaya giriyoruz. Yine 3 tane zincir çekiyorum ve buraya bir tane daha sık iğne yapıp küçük bir kirpik oluşturuyorum. 3 zincir, sık iğneye bir tane üçlü trabzan, 2 tane zincir ve yine aynı şekilde bir trabzan daha. Bu sıranın devamını da bu şekilde ilerletiyorum. 2 tane daha zincirimi çektim. Ve şimdi artık kenara geldik. 3 tane zincir. Yine son modeli de ortalıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Sık iğne. Tekrar 3 tane zincir. Ve nereye gidiyorum? İlk başta bir tane zincir üzerine sık iğne yapmıştık. Bir trabzan yaptım. Arada bir zincir çektim. Ve yine bir trabzan daha yapıp burayı da bu şekilde bitirdim. Şöyle bir şeklimiz oldu şimdilik ve artık devam edelim diğer sırayla. Şimdi ben modeli döndürdüm iki trabzandan sonra.
4 tane zincir çekiyorum. Şimdi burada yapmış olduğum ilk trabzan, yani bu tarafa göre ilk, diğer tarafa göre son trabzan oluyor. Trabzana giriyorum. Bir tane üçlü trabzan. Tekrar aynı trabzan tepesine bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi burada ise 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ve şimdi şurada bakın bir tane, hatta burada zincir çekmeyeceğim arkadaşlar. Yanlışlık yaptım, kusura bakmayın. Şimdi bu yaptığım trabzanları buradaki yapmış olduğum kirpiğe sabitliyorum. Tığımı ipimi aldım. Burada bir V oluşturmuş olduk. V'nin içine giriyorum. Bir tane üçlü trabzan. Tekrar bir tane daha üçlü trabzan. Bir tane zincir çekiyorum. V'nin içine giriyorum. Bir trabzan daha. Tekrar bir zincir. V'nin içine bir trabzan daha. Bir tane zincir. Yine V'nin içine bir trabzan daha. Ve şimdi burada trabzan yanına bir tane daha trabzan yapıyorum. Bir alt modeldeki gibi. İki tane yanlarda yan yana, ortada ise aralarında birer zincir çekerek iki trabzan. Yine hiç burada zincir çekmiyorum. Kirpiğimin tepesine gidiyorum. Bir tane sık iğne. Hiç zincir çekmiyorum. Tekrar modelime gidiyorum. V'nin içine yine aynı şekilde trabzanlardan oluşan modelimi kuruyorum. Biraz ipimi de fazla sıkmışım arkadaşlar. Almakta zorlanıyorum. Bir trabzan yaptım bir zincirden sonra. Yine bir tane trabzan. Bir zincirden sonra tekrar V'nin içine yan yana iki tane trabzan. Ve buradaki kirpiğe sık iğne. Bu sırayı da bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Buradaki trabzanlar, yani model biraz kafa karıştırıyor gibi olabilir arkadaşlar. Ama emin olun yaptıkça zaten eliniz otomatik olarak zincire ve trabzana doğru yönelecek. En azından ben yaparken öyle yaptım. Hiç de zorlanmadım. Sizler de eminim zorlanmazsınız. Yine sabitleyelim. Zaten sıranın sonuna geldik. Bakın aynı şekilde modeli kurup yine hiç zincir çekmiyorum. Burada yapmış olduğum zincir var. Trabzan görünümü görüyor. 1, 2 tane trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ve yine aynı zincirden bir tane daha şu şekilde trabzan yapıyorum. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi burada yapacağım işlem 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. 5 tane zincirden sonra hemen bakın şurada yine trabzanları sabitlediğim sık iğnem var. Giriyorum. Bir üçlü trabzan. Bir tane zincir ve aynı sık iğneden bir tane daha üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir. Yine modeli ortalıyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3 <laughs> zincir ve kirpik. Tekrar devam edelim. 3 tane zincir. Modeli burada biz kaydırmış olduk arkadaşlar. Modelimiz kaydırmalı bir model. Yine 3 zincir. Modeli ortaladık. Bir tane kirpik. Aslında bir alt sırada yapmış olduğumuz modeli tekrarlıyoruz ama şu anda dediğim gibi modeli kaydırmış olduk. Çok şık duran bir model arkadaşlar. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Yapımı da çok kolay, çok basit. Şimdi bakın burada yine sabitleme yaptığım sık iğneye giriyorum. 2 tane zincirden sonra şöyle yine bir V oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve buradaki zincirden ikincisinden bir tane şu şekilde sık iğne ile burayı da bitiriyorum. Şöyle bakalım. Böyle bir şekil oluşturduk arkadaşlar. Şu anda hiçbir şey belli değil. Çünkü model ilerledikçe kendini belli edecek bir model arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 <clears throat> tane zincir çekiyorum. Ve şimdi yine bakın buradaki V'ye giriyorum. Bir tane trabzan. Yanına bir trabzan daha. Bir tane zincir. Bir tane trabzan. Bir zincir. Bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. Şimdi zincirli trabzanlarımızı bitirdik. Hemen bir tane daha trabzana ekliyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Kirpiğime gidiyorum. Tığımı ipime aldım. Tekrar V'nin içine modelimi kuracağım arkadaşlar.
Son bir defa daha modeli tekrarlayalım. 2 trabzan yaptım. Bir zincir çektim, bir trabzan daha yaptım. Bir zincir, bir trabzan. Bir zincir, bir trabzan ve yanına bir trabzan daha zincirsiz. Ve kirpiğe sabitle. Şimdi modeli tekrar başa döndürdük arkadaşlar. Bizim burada, şimdi bakın modellerimiz üst üste geldi. Şimdi bizim burada yaptığımız şu trabzanlarımız şunlar. Sabitleme yaptığımız kirpik ise şuradaki dördüncü zincirimiz. Yani modelin devamı arkadaşlar nasıl olacak? Döndüğümüz zaman yapacağımız sıra şuradaki V'li sıra. V kirpik, V kirpik şeklinde modeli devam edeceğiz. Pardon. Şuradaki sıra arkadaşlar. İlk başta buraya V kuracağız. Ondan sonra modeli kuracağız. Ondan sonra sabitleyeceğiz. Yani bu şekilde modeli devam ettireceğiz. Ben şimdi böyle küçük bir parça üzerinden anlatım yapmaya çalıştım. Bir de sizler için daha farklı bir renkte de hazırladım arkadaşlar. Şöyle biraz açayım. Benim elim sıkı olduğundan biraz fazla böyle birbirine girdi arkadaşlar trabzanlarım. Bakın model ilerledikçe böyle bir görüntü alacak. V'li, trabzanlı, sık iğneli bir model. Gayet de kolay bir model. Şöyle daha göstereyim. Benim bugünkü modelim de buydu arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir yorum, bir beğeni lütfen unutmayın.